Jihyo Entertainment kimdir?
Bir sanal pop şirketidir ve açılalı 1 ila 2 hafta olmasına rağmen başvurular ortalamadır. Tam olarak 2 admin, 2 CEO bulunuyor. Bir admin CEO değil, o sadece ortağımızdır. Bir CEO bir CEO da okullar kapandıktan sonra aktif olacağını söyledi.
Kikara Mask bekleyen solo idol ve gruplar. Debut and stajyer olarak solo idolumuz her seçmeleri geçti ve staj yapıyor karne günün filan. Kikakak diğer gruplara geçelim. İlk olarak SHINee ve SHINee'yi tamamladık 5 son grubunu çıkarmayı planlıyoruz.
Seçmeler nasıl? Katılırız bana pint esnaftık, idol olabilir miyim diye yazabilirsiniz ve sonra size form atarım formu doldurursun siz birkaç soru sorarım ve artık bana sesinizi açmadan kabul edersem girersiniz, etmezsem yeniden denersiniz.
Kurallar nedir? Seçmeye yabancı değil. Bir şarkı ile katılmak, İngilizce bilmek, 10 yaş ve üstü olmak veya olması, kendinize güvenmeniz, sesinizi korumanız, stajyerken nefes egzersizlerini atlamamanız, verilen günlük şarkıyı çalışmanız, seçmelere şansınızı ne arttırır? İngilizce ve Türkçe dışında herhangi bir dil bilmek, kendinize güvenmek, doğal olmak, şarkıyı söylerken bile ne kadar içten söylediğiniz belli oluyor. Yasaklar nedir? Şirketteki herhangi birini küçümsemek, küfür etmek, grup üyelerine iyi davranmamak, fanları görmezden gelmek. Katı bir şirket değiliz. İdollerimize oldukça değer vermeye çalışıyoruz. Hatta kanalları varsa yorum yapıp abone olmaya çalışıyoruz. Din, dil, ırk ayrımı yok. Burada Türk de olsan idol olabilirsin. İngilizler mesajlarınıza oldukça hızlı dönmeye çalışıyoruz. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederiz. Eğer idol olmak için bizi tercih edersen mutlu oluruz. Eğer istemezsen önemli değil, her şey sizin mutluluğunuza ayarlı.